Çayırhan Termik Santrali maden sahalarının özelleştirilme kararı alınmasına karşı çıkan beş yüz madenci kendilerini madene kapattı. Birleşik Metal İş Sendikası, beş işletmede iki bin işçi için yürüttüğü toplu iş sözleşmesi sürecindeki anlaşmazlık nedeniyle grev kararı aldı. Ancak on dört Aralık günü resmi gazetede yayımlanan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasını taşıyan bir kararla bu grevler altmış gün süreyle yasaklandı. Gerekçe ise milli güvenliği bozucu nitelikte görülmesi oldu. Metal işçileri yasak kararına rağmen greve çıktı. Hak ihlalleriyle sık sık gündeme gelen alanlar arasında cezaevleri de yer aldı. Adalet Bakanı'nın bir soru önergesine verdiği yanıta göre yıl içerisinde yedi yüz dokuz mahpus çeşitli gerekçelerle hayatını kaybetti. Cezaevlerindeki hak ihlalleri özellikle hasta tutuklular için hayatı daha da zorlaştırdı. altı yüz elli biri ağır toplam bin beş yüz on yedi hasta tutuklunun bulunduğu cezaevlerinde hayatını kaybeden son isim ise Abdülkadir Kuday oldu. A L S hastası olan Kuday, kaldığı Metris R tipi kapalı cezaevinde iki Ekim günü yaşamını yitirdi. Irkçılık ve ayrımcılık yasaklarına dönük ihlaller de yine yıl boyunca farklı biçimlerde kendisini göstermeye devam etti. yirmi sekiz Ocak'ta İstanbul Sarıyer Büyükdere'deki Santa Maria Kilisesi'ne pazar ayini sırasında IŞİD üyesi iki kişi tarafından yapılan silahlı saldırıda bir kişi hayatını kaybetti. yirmi bir Şubat Dünya Anadili Günü'nde mecliste Kürtçe, Lazca ve Özbek Türkçesiyle konuşan DEM Parti ve C H P'li milletvekillerinin mikrofonları kapatıldı.
Devşirmek için Çavayı Başı ya da e, Çavayı Başı.
L G B T İ artı bireylerin yanı sıra mülteciler de sık sık siyasetçilerin nefret söylemlerinin hedefi oldu. otuz Haziran günü bir çocuğa taciz iddiası Kayseri'yi karıştırdı. Irkçı gruplar Suriyeli mültecilere ait çok sayıda araba ve iş yerini yakarak tahrip etti. Kayseri'de başlayan saldırılar sonraki günlerde Gaziantep, Adana, Hatay, Antalya ve Konya gibi pek çok kente yayıldı. Irkçı gruplar Antalya Serik'te Suriyeli on yedi yaşındaki Ahmet Handan El Naif'i öldürdü. yirmi iki Temmuz'da ise Mersin sahilinde halay çeken bir grup Kürt genci sosyal medyada hedef gösterildi. Bu gençlerden dokuzu çıkarıldıkları mahkemece örgüt propagandası yapmak iddiasıyla tutuklandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından gereği yapıldı diyerek paylaştığı gençlere gözaltı aracında Ölürüm Türkiye'm şarkısı dinletildiği ortaya çıktı. Mersin'in ardından Ağrı, Siirt, Batman, Hakkari ve İstanbul'da da Kürtçe şarkı ve halay gerekçesiyle birçok kişi gözaltına alınıp tutuklandı.